Ne olursa olsun o çocuğun tedavisi için hastaneye adımını atmayacaksın.
Anne bak. Bu intikam meselesi başka, Zeynep'in hastalığı başka.
Oğlum görmüyor musun? Bugün seni çocuğa amca yaptılar. Yarın kendilerine evlat kardeş yapacaklar. Böyle böyle onlarla bir aile olacaksın. Göstermelik iyilikleriyle bize yaptıklarını böyle unutturacaklar sana.
Anne, bak canımı alacaklarını bilsem intikam yeminimden vazgeçmem. Ama Zeynep bütün bu olanların dışında günahsız bir çocuk. Bize yapılanların bedelini Asude ile Murat ödeyecek. Zeynep değil. Canlarını okuyacağım anne. Işıl ışıl hayatlarını cehenneme çevireceğim. Tamam, sonra ararım ben seni.